Lan Mustafa. Psst. Lan kalkarsam yumurum seni lan. Psst. Lan televizyonu açtı. Geçti gitti. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Onların televizyonu siyah beyaz. Bizim de vardı Altay Öngel bir renkli televizyon getirdiler. O Libya'da çalışan biri vardı şeyine, o almış gelmiş. Parasını verdik dedik, verdik. İki kuzu verdik. Ya hey gidi günde be. Eski siyah televizyonu da kadın aha oraya koyuver dedi. Ya komşu istedi, al yarın dedim, sen de onu kullan. Yalnız çocuklara iyi şeyler seyretti dedim. Çok da seyretmesinler dedim. Kitap okusunlar dedim. Kuzuları gütsünler dedim. Öyle sen okuma yok. Her iş yapmalı Anadolu'nun evlatları. Anladın mı? Psst. Mustafa, o çuvalı şuraya koy, kalkarım bak. Bir ton dayak atarım sana bak. Lan bu bir denksizleşti be arkadaş. Lan psst. Şuradaki karartı ne karartı? Orada bir karartı var. Çöpün arar. Ha, onu bir kenara al oğlum, kekilmeyelim.